Gelen değil. Kur'an-ı Kerim'le ilgili yine Kur'an-ı Kerim Hazreti Nuh'un dokuz yüz elli sene yaşadığını söylüyor. Burada gerçekten Hazreti Nuh'un fiziksel olarak o kadar yaşadığı mı söyleniyor yoksa başka bir anlamı mı var?
Burada Hazreti Nuh'un şeriatın devam e, ettiğini e, işaret ediliyor. Yani bu kadar onun şeriatı devam etti. E, tabii ki onun fiziksel, fiziksel yaşından bahsedilmiyor. E, yani her e, peygamberin bir bedensel hayatı var ve de bir fiziksel, e, bir e, manevi hayatı var. Mesela biz de diyoruz ki artık bu e, sonuna kadar Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in e, dönemidir ya da onun şeriat artık geçerli olacak. E, ya da biz vaat edilmesiyle Aleyhisselatü Vesselam'ın döneminde yaşıyoruz. Demek ki e, artık e, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in getirdiği dine bağlıyız ve bu şekilde tabii ki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yaşamaya devam ediyor. Ama tabii ki bundan e, anlaşılmaz ki artık yani bedensel yani ölmedi de devam ediyor. Öyle bir e, mana çıkarmak doğru değil.